Merhaba, Cemal ben. Bu programda gezecek, görecek, boş vakitlerimizde gidebileceğimiz yeni yerler keşfedeceğiz. Eğleneceğiz. Tarihten sosyalliğe, binlerce yıl öncesinden günümüze farklı hikayeler anlatacağım. Sizin için mükemmel bir rota hazırladım. Bildiğimiz yerler hakkında yeni şeyler öğreneceğiz. Şaşıracağız.
Bu kilise dünyanın en eski 3. kilisesi.
Dünyada örnekleri sayılı. Bir tane minare kondurmuşuz. Fatih Camii yapmışız Hacı Stefanos'u. Çoğunuzun aslında duyduğunuz, bildiğiniz yerlerde hiç kimsenin gitmediği gizli yerler var. Hadi, hadi. Hadi biz de gidelim diyeceğiniz bir program. Nerede ne var? Çok yakında başlıyor.